Yeniden merhabalar, ben Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir salonuma bakıyorum. Minimalist salon diyeceğim ama maksimalist görünüyor buradan bakılınca, değil mi? Galiba salonum tamamlandı. Duvarların boyası haricinde. Ama onları yaparsam zaten duvar boyandığı zaman, şimdi bekliyorum, boyacı gelecek, bir gün belirleyeceğiz ve duvar boyanacak. Onu da yaptıktan sonra tekrardan çekerim. Eğer o zamana kadar herhangi bir değişiklik olmazsa, ki sadece mesela masanın üzerinde ya da mevsimsel dekorasyon değişiklikleri olabilir. Şu anda Aralık ayında olduğumuz için birazcık hafiften böyle Xmas motivasyonu var <laughs> içeride. O da şu mumdan dolayı, masanın üzerindeki, sehpanın üzerindeki mumdan dolayı başka şu anda Xmas görüntüsü yok aslında. Şöyle hemen şuradan başlıyorum. Dediğim gibi duvarlar boyanacak. Aynayı ortalamayı düşünüyorum. Salonu ileride belki, şu an öyle bir fikrim yok ama ileride yemek masasını değiştirebilirim. Ama şu şekilde de hoşuma gidiyor. Bir bakalım, eğer duvarı boyadıktan sonra uyarsa duvarla beraber beyazlığa, hani güzel bir uyum sağlarsa bırakabilirim. Şu anda tek bunu benim rahatsız olduğum yanı bunun böyle parlak durması. Belki bir sene sonra parlaklığı yine hoşuma gidebilir. Ama başka görsel olarak gerçekten seviyorum. Şimdilik kalabilir diyorum. Şuraya diğer bitkilerimi attım ve servis barımı attım. Daha önceki videolarda da göstermişimdir. Şimdilik öyle. Malum hava gri, kedilerden dolayı da ben aslında buranın kapısını hep kapatıp işe gidiyorum. Salon kapısını. Onun için burada pek oturulmuyor. Ben akşam geldiğimde böyle keyif yapmak istersen 1-2 saat oturuyorum ama onun dışında neredeyse 2 aydır günlük kullanılmıyor burası.
Ve şöyle geçiyorum. Herhalde halımı daha önceki sefer göstermiştim size. Beyaz halı ararken, hatta almaya giderken beyaz halı kalmamıştı ve şöyle su yeşilinden bir halı aldım. Şu anki mevsime uyuyor. İlkbaharda da kullanabilirim. Hoş, aslında sonbaharda da olur. Ama buraya ileride mutlaka beyaz bir halı istiyorum. Çünkü gerçekten içimde kaldı. Şu anda koltuklar ekrü gibi görünüyor ama koltuklar da beyaz. Onu da söyleyeyim. Işıktan dolayı olabilir. Sanıyorum ki şu an daha iyi görüyorsunuz. Çünkü kamerayı biraz öne aldım. Halının rengini de şu anda daha iyi görüyorsunuz dur diye düşünüyorum. Şu laternaları ya da fener mi diyorlar artık, <laughs> mumlukları seviyorum ve sık sık kullanıyorum. Bir ara hiç kullanmıyordum neredeyse. Ama şu aralar gerçekten sık sık kullanıyorum. Aynanın altındaki o üçlü sütunları bozdum ve onları dağıttım. Bir tanesi burada. Şöyle geçiyorum. Bu kurtarmaya çalıştığım yukayı hatırlıyorsunuz. Yuka familyasından. Onu da bu köşeye koydum. Bayağı bir kendine geldi. Bayağı bir güzelleşti. Yapraklara bakın. En üsttekini kestim. Çünkü tavana değip eğiliyordu. Onları kestim. Kestikçe daha mı güzel oldu? Yerini mi beğendi? Tam bilemiyorum ama Monstera ile yerini değiştirmek zorunda kaldım. Perdelikleri de almıştım. Daha önceki videolarımda paylaştım. Şurada yine yenileyeyim. Bu Ikea'nın Hila perdelikleri. Koltuklar yine Ikea'nın Grönlid. Sandalyeler de Ikea'nın Henriksdal. Bunları seçmemin sebebi üzerindeki kılıfların istediğim zaman değiştirip başka renk almam. Bir de hijyen olarak çıkartıp yıkayabiliyorum. Koltukların üzerindeki kılıfları birkaç kere yıkadım. Sandalyeyi de aynı keza. Bitkilerim hakkında ileride belki size yeni videolar çekebilirim. Ve Monstera'yı şuraya aldım. Burada yeni bir yaprak çıkardı. Hatta şöyle yakına geleyim. Umarım yerini sever. Şimdilik sevdiği gibi duruyor. Tata! Nihayet TV ünitesi mi derler, TV bank mı derler, ne derler bizim oralarda. <laughs> Onu da aldım. Aslında ben bunun yarımını istiyordum biliyorsunuz. Kaç kere size söyledim. Sonradan karar değiştirdim. Bunu aldım. Bunu istersem duvara da asabilirim. Yani monte edebilirim ama şu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Üçüncü sütunu da şuraya koydum. Belki bunları ileride daha farklı yapabilirim. Masamın üzerinde şu anda Xmas'a ait sadece bu var. Bunu istiyorum. <laughs> Başka kalabalık sevmiyorum. Çünkü dediğim gibi sadeliğe yönelirken böyle kalabalıklarda istemiyorum. Şu anda dekorasyon olarak gerçekten sade olmayı tercih ediyorum. Görüyorsunuz. Burada mesela Bir bitki var. Birkaç tane minik dekorasyon servis barının üzerinde. Onun dışında bunlar zaten kullanılıyor. Dekor olarak değil, hem de kediler için gerçekten evinizde hayvan varsa öneriyorum. Mutlaka böyle şeyleri tercih edin. Çünkü diğerlerini merak edip gelip koklayabiliyorlar. Bıyıklarını falan, tüylerini yakabiliyorlar. Çok tehlikeli oluyor. Ve yani dekor olarak şu anda Aralık ayında olduğumuz için şöyle Noel'e motivasyonunu verecek olan bir, hem de asılabiliyor hem de bu şekilde kullanılabiliyor. Ne düşünüyorsunuz bu köşe hakkında? Sizce nasıl olmuş? Ben üzerine şimdilik bir şey yapmayı düşünmüyorum. Böyle daha iyi gibi geliyor bana. Belki bir raf alıp oraya da bitki koyabilirim. Onun dışında gerçekten hiçbir şey duvara monte etmek istemiyorum. Resim falan ona benzer hiçbir şey yapmak istemiyorum. Zaten burada oturduğum zaman, kitap okuduğumda ya da herhangi bir şey, arkadaşlarım geldiğinde müzik dinlemek istediğimizde buna benzer şeyler, mevsime dair ya da odaya uyacak şöyle motivasyon müzikleri açarak ya da ekran görüntüsü yaparak burayı da bu şekilde kullanıyorum, sanki orada tablo varmış gibi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Sibel, sevgiyle sundum. Fikirlerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Bay bay.